Benim bu esrarengiz kağıtlarla ilişkim eski kitaplarla başladı. Eski kitap deyince ben tabii camlı kitap dolaplarında hatırlıyorum. Biraz kendine özgü kokusu olan, her zaman açılmayan, buzlu camların arkasında duran eski kitaplar. Ebru'da seküler konuşayım, tanrısal bir dokunuş var. İnsan bir yere kadar götürüyor. Ondan sonrası yaratılmış kainat ile insan arasında bir köprü. Fizikçiler de yüzey kuvveti diyorlar, yüzey gerilim kuvveti diyorlar, doğru. Ama hiçbir Ebru diğerine benzemiyor. Ve siz iradenizle, kendi kararınızla, kendi sununuzla bir yere kadar götürüyorsunuz. Sonra Ebru kendi dengesini buluyor. Tabii bunu ben çok sonra düşünmeye başladım. Bu duygusallığa çok sonra vardım diyebilirim. Ben yaptım diyemiyoruz hayatın tümünde. Ebru bunun çok canlı bir örneğidir. Bir süre sonra o kendi dengesini buluyor. Ve bir süre sonra da kağıda geçtikten sonra da kayboluyor. Bu da bana çok güzel gelir yani. Biz yaşarız, biz anı yaşarız. O an geçtikten sonra o ana ait her şey kaybolur. Nereye gidiyor? Hafızamıza gidiyor.